Adamdan zor aldım. Bak. Adam da şeyci ha. El
İşte cezaevinde yapılmış muazzam kanarya ve muhabbet kuşu için kullanabileceğimiz bir kafes. Kafes sade el işçiliği. Bu üzerinde gördüğümüz fıstık kabukları. Müthiş bir tasarım yapılmış. Şu yukarıya yavru salması bu. Çıkan yavruları buraya koyuyorlar. Gene alt tasarımda böyle bir şey. İç dizaynı keza öyle.
Ne yapalım?
Yuvalık. Yine yumurtalığı. <laughs> Müthiş bir şey ya. Süper bir tasarım.
Nedir bu? Biliyor musun?
Keyifli mi? Ne kadar aldın?
350 dedi. 300 dur bak.
Hatta fıstıklar yapmışlar da bunu.
Aynen.
Ne muhabbet kuşu yuvası değil mi bu?
Antep fıstığı kabuğu.
He, muhabbet kuşu yuvasıymış ha.
Yok kanarya için ya.
Baksana sen.
Çok güzel ya.
Yok bende sen yok.
Çok güzel yapmışlar.
Ha,
Bakalım mı?
yok. Valla ben alana kadar bildim.
Niye geldin? He, şimdi yeni aldın götür ona ha, değil mi?
Sanırım bu alt bölmesi de açılıyor.
He, orası da açılıyor.
Aynen.
Buraya bir tane eksik.
Çok güzel bir tasarım ya. Müthiş gerçekten.
Bağlamışlar o.
Gençler de bayağı beğendi. <laughs>
Güzel olmuş ya.
Yani evde aksesuar amaçlı da kullanılabilir.
Çok güzel ya.
Gerçekten tasarlayan çok güzel tasarlamış.
Ha vallahi helal olsun.
Tabi bu tasarımı cezaevindeki arkadaşlar yapmışlar. İşte güzel düşünmenin sonuçları diyelim. Tekrar görüşmek üzere.